Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Gübre fabrikaları ile ilgili kısa bir teknik analiz çalışmamız olacak. Hisseyi son dönemde ciddi miktarda bir hırpalanmadan sonra yatay bir seyir izlediğini görmekteyiz. Hissede en son hatırlarsanız tam şu bölgede yaklaşık yetmiş bir bölgesinden kapandığı gün hissenin bu bölge altında tekrar eski seviyesine dönmesinin çok yüksek ihtimal olduğundan bahsetmiştik ki bu, bu bölgeye tekrar geri döndüğünü görüyoruz. İş yatırım hissede en çok yaramazlık yapan kurumumuz. Şimdi şöyle genel itibariyle bakarsak aylıkta e, iş yatırımı üzerinden bir yaklaşık bir nokta dört milyona yakın bir işlem olduğunu görmekteyiz aylıkta pozitif tarafta. Yani hisse bu yükseliş düşüş kısmında ciddi anlamda trade'i iş bank, iş yatırım üzerinden gerçekleştirmekte. Şöyle haftalık olarak baktığımız zaman ilk beş kurumda sadece on sekiz bin lot ekside olduğunu görüyoruz. Yani beş yüz kırk bin lotluk bir e, alış ve beş yüz elli dokuz bin lotluk bir satış olduğunu görüyoruz ilk beş kurumda. Ama genel itibariyle sadece trade etmişler, işlem hacmi yaratmışlar. Ciddi manada bir satış olmadığını görüyoruz. Şöyle günlüğe bakarsak bu çarşamba gününe ait bir takas. Ee, çarşamba günü işin yüz otuz bir bin lot civarında lot aldığını görüyoruz. İlk beş kurumun yüz kırk bin civarında lotta artıda olduğunu görüyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle geçelim isterseniz. Hisseyi hani şöyle tekrar bir yetmiş dört bölgesine kadar çıkarttılar ya. İş yatırım bu yükselişte hisseyi vermiş, satış yapmış. Sonra hisseyi aşağı düşürürken de tekrar alış yapmış demek. Yani hissede trade geliri elde etmekte. Kısa vadede hissede bu da tabii yatırımcıları rahatsız etmekte. Şirket hissesinin piyasa değeri bölü defter değeri oranının kırk katından işlem gördüğünü tekrar hatırlatırım. Önümüzdeki senelerde yani iki sene sonra bu maden artık iş yapmaya başlayacak. O zamana kadar şirket yatırım yapacağı için para çıkışı da devam edecek. Bu süreçte şirketin sermaye mi arttıracağı, yeniden halka arz mı yapacağı, o kurduğu maden şirketi üzerinden mi yürüyeceği, şununla ilgili, bunlarla ilgili birçok belirsizlik barındırmakta. Bu belirsizlikler aşıldıkça hissedeki potansiyel yukarı yönde ivmelenme, ivmelenebilir. Ama kısa vadede ne olur? Kısa vadede hisse şu bak-, baktığımız grafik haricinde çok fazla yorumlamamız imkansız. Çünkü e, önümüzde net bir, belirli bir veri bulunmamakta. Varsayımlar üzerinden de bu varsayımlar gerçekleşmediği sürece hissede yükseliş potansiyeli oluşmayacaktır. Biz önemli olan bölgeler neresi? Onları tekrar göz gezdirmemiz gerekiyor ki olası bölgelerde düşüş başladığı zaman e, yatırımcının algısının o yönde değişeceğini ve aynı şekilde yükseliş içinde önemli bölgelerin yukarı yönde yatırımcıyı da tetikleyeceğinden tekrar hemfikir olacağız şimdi.
Şimdi yetmiş bir bölgesi aşağı yönde kırıldığı için hisse altmış altı bölgesine tekrar bu destek uzun zamandır gördüğünüz gibi altmış altı bölgesini tutunmaya çalışıyor hisse. Bu bölgeye tekrar gelmesi ve hissenin bu bölgede kalması, e, hissenin aşağı yönde düşme ihtimalini de arttırıyor. Şimdi eğer altmış altı bölgesi aşağı yönde kırılırsa ki piyasa şartları uygun olursa Gübref'nin durduk yere aşağı doğru ivmelenmesini ben açıkçası pek beklemiyorum. Bu yetmiş beş ile altmış altı arasında, e, mekik dokumaya devam edecek gibi görünüyor. Yani kısa vadede bu altmış altı bölgesinden tekrar bu bölgeye gidip tekrar aynı yere gelmesi bence teknik olarak olumsuz. Ama takaslara baktığımız zaman önemli bir değişim olmaması bizim birazcık daha çok fazla heyecana kapılmamamız gerektiğini gösteriyor. Şimdi, e, şurada en altta eğer altmış altı kırılırsa aşağı yönde altmış üç bölgesine tekrar geleceğinden, e, aynı şuradaki yetmiş bir kırıldıktan sonra buraya geldiğinden emin olduğum gibi eminim açıkçası. altmış altı kırıldıktan sonra buraya kadar gelir bu hisse çünkü yatırımcı algısını bu şekilde kullanacaklardır. Bunu herkes görüyor çünkü teknik analizi herkes yapabilir. E, ama burası kırılırsa altmış iki bölgesi kırılırsa aşağı yönünde, bu altmış iki altmış üç bölgesi aşağı yönde kırılırsa bu yatırımcı algısını daha olumsuz yönde etkileyecektir. Ve yaklaşık elli beş bölgesine kadar çekilmenin sürmesi mümkün görünüyor arkadaşlar. Bu yüzden bu bö-, be-, gösterdiğim bölgelerde kısmi, e, eğer hissede inancınız varsa, yükseliş potansiyelinin devam edeceğine inanıyorsanız altmış iki bölgesi aşağı yönde kırılırsa bence elli beş bölgesine kadar yani bir yüzde onluk daha bir değer kaybı gerçekleşebilir hissede. Bu yüzden önümüzdeki günlerde hisseyi teknik açıdan da bakarken aynı zamanda yükseliş ivmesini de nereden başlayacağını söyleyeyim size. Ben bu hissede pozisyonumu yetmiş beş lira hisse üzerinde kalıcılık sağlamadan, e, yukarı yönde ivmelenmenin geri başladığı, yeniden başladığını söyleyemem açıkçası. Şimdi ş-, şirketlerimiz çok şeffaf davranmadıkları için eğer bir az önce bahsettiğim varsayımlarla bir şirketin sermaye arttırımı ya da bir yabancı bir ortak, farklı bir, e, şirketi olumlu yönde etkileyecek şeyler bize duyurulmadan önce bu hisseyi zaten kaldıracaklardır. Bunu ne zaman anlayacağız? Ha, varsayımımız, varsayımlarımızdan herhangi birinin gerçekleşme ihtimalini, e, önümüze koyduğumuz zaman bu hisseyi yetmiş beş liraya geçtiği zaman olacak. Yani hisse yetmiş beş liraya geçtiğinde arkadaşlar bir durum var bilmiyoruz ama hisseyi olumlu yönde etkileyecek bir haber yolda diye yorumlayacağız. Ama bu hisse yetmiş beş liraya geçmediği sürece bu hisse bu bandın arasında sizi bekletir. Sizin beklemeniz piyasa yükselirken de para kazanamamanız bence, e, birazcık rahatsız edici olacaktır. Bu yüzden önümüzdeki dönem için bu bölgeleri, size bahsettiğim bölgeleri adınız gibi ezberlerseniz, alarm kurarsanız ya da siz bilirsiniz, ben ara ara yine sizler için bunu detaylı olarak analiz etmeye çalışacağım. İş Bankası tekrar yaramazlık yaparsa sizinle iletişim halinde olacağım. Tekrar görüşmek üzere. İyi hafta sonları, iyi haftalar.